Tüp bebek tedavisi öncesi tüplerin mutlaka değerlendirilmesi gerekir. Evet, tüplere ihtiyaç yoktur tüp bebek için. Sonuçta yumurtalar dışarıya alınmakta, spermle dışarıda birleştirilmekte laboratuvar ortamında ve büyütülerek sonra rahime yerleştirilmekte. Fakat tüplerdeki bazı patolojiler, örneğin tüplerin aşırı şişmesi, tıkanıp şişmesi, hidrosalpinx dediğimiz durumlar tüp bebek başarısını önemli ölçüde düşürmektedir. Bunun tespiti açısından mutlaka tüp bebek tedavisi öncesinde tüplerin rahim filmiyle değerlendirilmesi, böyle bir patolojinin olup olmadığının tespit edilmesi lazım. Burada bize çok sık sorulan sorulardan bir tanesi de rahim filmini işte şu kadar süre önce çektirdim, tekrar çektirmeli miyim? Ya da tekrar çektirme sıklığı ne olmalı? Bu da tamamen kişisel olarak değişmekte. Şöyle ki 6 ay içerisinde çekilmiş bir rahim filmini eğer o süre içerisinde şiddetli bir batın enfeksiyonu geçirmemişse veya bir karın içi ameliyat geçirmemişse tekrarlamak gerekli değil. Ama çok uzun süreler önce çekilmiş bir rahim filminin tabii ki tüp bebek tedavisine başlamadan önce tekrarlanması önerilir.